Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sabah bir ranked maçı attım. Karşıma bir Cypher geldi. Öyle bir kamera attı ki arkadaşlar Icebox'ta. Adam yani iki buçuk saat arattı beni kameraya. İnternetten araştırdım falan. Sonra kameranın bug'ını buldum. Bunu sizlerle paylaşacağım. yüzde yüz win aldıracak bir bug arkadaşlar. Bakın normalde bildiğiniz gibi Cypher'lar buraya atar kameraları lurk yememek için. Icebox büyük map olduğundan herkes lurk atıyor. Ama buralarda kırılma ihtimali yani yüzde yüz neredeyse. Ama bu bug sayesinde kırılmayacak arkadaşlar. Şu gördüğünüz iki tane küpün sol tarafına dayıyorsunuz. Bakın atması biraz zor. Gördünüz mü? Burada mavi olduğu zaman bırakıyorsunuz. Yani bunun kırılma ihtimali yok. Gözükmüyor çünkü arkadaşlar. Ve en iyi kısmı tükürebiliyorsunuz. Bildiğiniz rakiplere tükürüyorsunuz arkadaşlar. Yani engellenmiyor kutulardan dolayı. Rakipler kıramıyor kamerayı hiçbir türlü. Ama tek sıkıntısı kamerayı geri çekemiyorsunuz. Zaten çekmeye de gerek yok. Hiçbir türlü lurk yemezsiniz. Bakın mid'i gösteriyor. B'yi gösteriyor. A oynadığınız zaman lurk yeme ihtimaliniz yok bu kamera karşısında.